Leonardo da Vinci, Rönesans'ın en ünlü isimlerinden biri olarak birçok alanda tanınır. Ancak onun hakkında çok bilinmeyen yönleri ve detayları da vardır. İşte Leonardo da Vinci'nin az bilinen yönlerinden bazıları. Leonardo solaktı ve bu özelliğini sıklıkla aynadan yazı yazarak kullanırdı. Yazılarının sağdan sola olması notlarını okumasını zorlaştırıyordu. Bunun notlarını koruma ve başkalarının anlamasını zorlaştırma amacıyla yaptığı düşünülüyor. Leonardo anatomi çalışmalarında oldukça ileri gitmişti. İnsan cesetlerini inceleyerek kas, kemik ve organların işleyişini detaylı bir şekilde çizdi. Bu çalışmaları tıp alanında devrim niteliğinde kabul edilse de zamanında yayınlanmamıştı. Leonardo'nun sanatçı yönünün yanında müziğe olan ilgisi de büyüktü. Lir çalmakta ustaydı ve kendi enstrümanlarını tasarlayıp inşa ettiği biliniyor. Leonardo birçok projesini tamamlayamadı. Bu mükemmelliyetçiliği ve her zaman yeni bir fikirle ilgilenme tutkusu nedeniyle oluyordu. Örneğin atlı süvari heykeli projesi tasarım aşamasında kaldı. Leonardo hayvanlara derin bir sevgi gösterirdi. Bazı kaynaklar kuşları kafeslerinden satın alıp serbest bıraktığını belirtir. Ayrıca bitki örtüsünü ve doğal yaşamı detaylı bir şekilde incelemiştir. Savaş teknolojileri üzerine de çalışmalar yapmıştır. Tank benzeri araçlar, sualtı dalış ekipmanları ve dev mancınık gibi yenilikçi tasarımları mevcuttur. Ancak bu makineler genellikle hayata geçirilememiştir. Leonardo'nun kıyafet tasarımları yaptığı ve dönemin moda anlayışını etkilediği söylenir. Çizimlerinde hem fonksiyonel hem de estetik kıyafet tasarımlarına yer vermiştir. Leonardo sanatta matematiği etkin bir şekilde kullanmıştır. Altın oranı eserlerinde sıkça uygulamış ve geometriyi sanatsal bir araç olarak görmüştür. Bazı tarihçiler Leonardo'nun hayvan sevgisi nedeniyle et yemekten kaçındığını ve bir tür vegan diyet izlediğini öne sürer. Leonardo yalnızca bir sanatçı ve bilim insanı olarak değil, aynı zamanda etkileyici bir kişilik olarak tanınıyordu. Çevresindekiler onu hem bilgi birikimi hem de zekasıyla hayranlıkla anılmıştır. Leonardo da Vinci'nin yaşamı sanat, bilim ve insan doğasına olan sınırsız merakıyla doluydu. Bu yönleri onu hem çağında hem de günümüzde eşsiz bir deha haline getiriyor. Evet, Leonardo da Vinci'nin çok bilinmeyen yönlerinden bazıları bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.